Anne özür dilerim.
Tamam, özür diledim. Başka bir şey mi istiyorsun benden? Ne?
Anne sen bana puding mi yapacaksın?
Puding nereden çıktı? Hiç öyle bir şey konuştuğumuzu hatırlamıyorum ben.
Anne ben çok mutlu olabileceğimi düşündüm ama sen de bana puding yapacak mısın?
Sen ben puding yaparsam mutlu mu olacaksın?
Aha.
Hmm, tamam. Ben sana puding yapayım, sen de çok mutlu ol, tamam mı?
Tamam. Dur. Pudingi yarın yaparsın. Şimdi sütlaç yapacaksın ya.
Öyle mi?
Hı hı.
Hiç haberim yok benim bu planlardan. <laughs> Ben şimdi sütlaç mı yapacağım? Sonra mı puding yapacağım?
Hı hı.
Hmm, bak sen.
Ama pudingi yarın yaparsın.
Hmm, tamam. Tamam peki. Başka ne yapayım peki?
Yanına
Hmm,
yanına
hmm.
Anne sütlaç nasıl yapılıyor biliyor musun?
Nasıl yapılıyor? Tarif et bakayım. Gel buraya. Hı.
Önce tencereye süt atıyorsun.
Tamam.
Süt kaynayınca bekliyorsun.
Tamam.
Orada öyle biraz pirinç katıyorsun. Sonra süt kaynayana kadar böyle bekliyorsun, bekliyorsun. Kapanınca süt taşınca hemen hemen böyle kaşıkla pişiriyorsun.
Hmm.
Sonra kabarıyor, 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 kabarıyor. Sütlaç oluyor.
<laughs> Sonra kaselere koyuyoruz, değil mi?
Oğlum bu çocuk bunları ben bile bilmiyorum ha mesela şeyi, sütlacın tarifi.
Aha. Kaselere koyuyoruz.
Evet.
Bekliyoruz sıcak sıcak değil, soğumasına kadar bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Soğuyor. Sonra soğuduktan sonra hep birlikte yiyoruz.
Evet. Üstüne ne dökelim peki? Üstüne böyle bir şey dökelim mi?
Aha.
Ne dökelim?
Minik şekerler dökebilirsin.
Başka?
Ha?
Tamam, o biliyor canım.
Tarçın koyabilirsin.
Ama o tarçını sevmiyor, o yüzden öyle diyor. Hı hı. Tamam.
Ben de tarçını sevmem. Ah.
<laughs>